Tanışma toplantımıza, tanışma kahvaltımıza hepiniz hoş geldiniz. Bizleri kırmayıp geldiğiniz için, iştirak ettiğiniz için, bizlerle birlikte olduğunuz için biz sizlere ayrı ayrı başkan yardımcılarımızla birlikte partimiz adına ben teşekkür ediyorum sizlere. Bugün bir arada olma sebebimiz hem tanışmak hem de aslında esasen evet kabul ediyoruz biraz gecikmiş bir buluşmaydı. Çünkü bizler 13 Aralık'ta kongrelere gitmek üzere atanan il başkanlığı olarak ya 14 Şubat'ta yönetimimizle beraber yola revan olduk. 14 Şubat'ta göreve başlamamızla beraber 11 Mart gibi biliyorsunuz, hatta 10 Mart'ta Türkiye'de ülkemizde görülen ilk koronavirüs vakasıyla birlikte bir pandemi sürecine girdik maalesef. Küresel sorun haline gelen bu pandemi sorunuyla beraber bu farklı süreçte bizlerin de çalışma düzeni ve çalışma prensipleri farklılık arz etti.